Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Bulut ne çekiyoruz?
İnternet cafe.
F. İnternet kafe çekiyoruz.
Arkadaşlar biz bunu çekecektik ama ben bir tane bilgisayar koydum. Bir tane beleş bilgisayar veriyordu, ona koydum.
Evet.
Bunu çekecektik aslında.
Şimdi ne yapıyoruz Bulut burada? Ne yapıyoruz?
Şimdi yanında bir tane ev yanında bilgisayar var ya, oradan bilgisayar eşyalarını koyuyorsun. Sonra senin kafene işte müşteriler geliyor.
Masa varmış lan.
Sonra o kafeni büyütüyorsun para alıp.
Masalar, masa. Şimdi kafeye masa koyuyorum.
Okey, ben koymuştum çok daha önce.
Şimdi üstüne bir tane bilgisayar, bir tane bilgisayar yok, oyuncu koltuğu var.
Aa, bilgisayar kasası boş. Bilgisayar kasasını biz galiba düzenliyoruz.
Kanka bilgisayar nereden alınıyor? Şurada bilgisayar yazıyor. Ha, bir tane beleş monitör veriyor.
Aynen. Biz işte o
Kanka bir şey diyeceğim de bunu nasıl ters çeviriyoruz?
R.
R. Tamam.
Allah Allah. Buraya neden konulmuyor bunlar?
Kasa var bir tane de ama kasa boş.
Evet, kasa boş, onları koymaya çalışıyorum. Altta bilgisayarın altında işlemci yeri var.
Ekstra yükseltme var.
Oradan
İşlemci yok kanka. Ah, bir tane işlemci var.
onları nasıl koyuyoruz işte onu ben bulamadım.
Ben de.
Geldim ama yanına. Mouse'u falan koymayı unutmuşsun. Mouse falan koysana.
Tamam koyacağım. Mouse klavye gerekiyor. Ben bu bir şey diyeceğim de biraz monitör çok ileride olmamış mı?
Yo. Burada bak şu kadar boşluk var.
Bulut çekil bir.
Çekildim.
Ya. Kanka ben bunu bir daha nasıl döndürüyorum ya?
R. Üstüne tıklayıp.
Tamam. Şöyle. Bir tane klavye.
Tamam, sen ayarla. Bu arada işlemci takmayı bulursan söyle.
Tamam. Fare. Bir tane fare.
Arkadaşlar bunu da biz bulamadık ama yani takmayı biliyorsanız bize söyleyebilir misiniz?
Aha, müşteri geldi.
Rengi düzenle, bilgisayarı düzenle ama açık değil.
Adam bilgisayar oynuyor Bulut.
Bilgisayarı çalış. Ha.
Ama abicim kasa boş. Nasıl oynuyorsun? Ha kanka buldum ben.
Ha. Nasıl?
Galiba. Bilgisayarı bak şimdi bilgisayarı düzenle diyorsun. Ondan sonra içine o ekran kartını falan koyuyorsun.
Sen koy bakayım bir oluyor mu? Deneyelim.
Bir dakika fan.
Ablacığım çocuğun üstüne çıktın. Aa evet. Bak çalıştı şu an bilgisayar. Oyunlar açılıyor bak.
Bir dakika bakayım. Oğlum tamam da o önceden de oluyordu bende.
Ha bilmiyorum ben. Bak.
Oha, kadını devirdi adam.
Ha, az önce o da seni devirdi biliyor musun o kadın da?
Şimdi ben bu kasayı nasıl düzelteceğim aga? Nereden alınıyor ki?
Bakın.
Onu da bilmiyoruz. Nasıl takılıyor?
Bilgisayarı düzenle diyorum kanka olmuyor.
İşlemci var, GUI. Koç var bir tane. RAM var burada. RAM'i takılmıyor. Bir tane motor var. Aha taktım.
Nasıl taktın lan?
Düzenleye geliyorsun. Ondan sonra oradan şey diyorsun, soğutucu yok. Neresiydi orası ya? Hayran diyorsun. Hayran ya da soğutucu. Sonra kasanın içine koyuyorsun.
Evet oğlum ben neredeyim? Ben neredeyim ya?
Aha ben taktım.
Evet. Ben nasıl takacağım ya?
RAM'i de taktım. Ben var ya şu an bilgisayar cayır cayır.
Ben açmayı bilmiyorum ya.
Ben senin bilgisayarı koyayım diyeceğim de nasıl koyacağım?
Ya sana Discord'dan ekran açayım diyeceğim de.
Bulut bir gelsene bak benim eve, dur benim eve gel.
Evet.
Ya da ben senin eve geleyim. Kanka bak bir dakika. Ben sana yapamıyorum ki.
Bu paraları nasıl alacağım lan? Ben bu paraları nasıl alacağım?
Bilmiyorum da benim şeye gelsene.
Bu dünya para var. Tamam.
Ben taktım.
Bir Discord'dan ekran açsam sana sıkıntı olur mu acaba?
Gel bak gel.
Hmm. Discord'dan sana ben bir ekran açıyorum.
Ama bakamam ki.
Neden?
Bakamam kanka. Nasıl bakabilirim? Dolandırdın bizi. Bakayım. Bulut git şimdi eve. Git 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 git. Git Bulut. Bilgisayara tıkla.
Kullanmıyor ki. Bir dakika.
Bilgisayar da oradan ekstra yükseltme. Aga nasıl yapamıyorsun kanka ya?
Bir dakika oyundan çık gir yapacağım.
Ah, arkadaşlar oyunun ismini de gördünüz zaten.
E görsünler oğlum, zaten başlıkta yazacağız ya.
Evet.
Heh, geldim şimdi. Aha şimdi çıktı bak bende de.
Kanka şu GUI değil işlemci on takılmıyor. İlk o koça gel. O da takılmıyor. Hayran geç onu.
Şu.
Ha, evet onu tak.
Tamam.
Ondan sonra onu RAM'i tak.
Şimdi RAM,
Ondan sonra da şeyi tak.
CPU, man yok, man yok.
Tamam, bitti.
Tamam. Bitti.
Evet arkadaşlar.
Tamam oldu. Şimdi ben yayını kapatıyorum arkadaşlar. Şurayı görmediniz.
Bağlantıyı kes diyor. Şey diyor. Bir şeyler diyor. Güç kaynağı soket.
Kanka bu arada yandan YouTube şeyinin altında var ya bir tane televizyonla alışveriş şeyi sepete. Orada donanım mağazası falan dediğinde orada eşyalar almaya götürüyor seni. Kasa falan var.
Kanka bir şey diyeceğim de şurada mağaza ışınlanma diyorum, hiçbir şey.
Ha.
Donanım mağazası mı?
Ha.
Tamam geldim. Of, mouse'lara bak be. Oha, benim 2000 bir şeyim varmış.
Bilgisayarlara bak. Evet.
Ne alak?
İşte geliyor.
Ben şu bir tane mousepad alayım.
Bilmiyorum.
Kaçmış?
Ben para biriktireceğim.
174.
Ben para biriktireceğim.
Kredi kartını girdi. <laughs> Bir tane klavye alalım. Oyuncu klavyesi. Şunu ekle. Bir tane de kasa alalım kanka.
Ben de kasa alacağım ya bir tane.
Kasa kalsın ya. Kasa level atlayınca geliyormuş.
Veya, veya şey alacağım ben bir tane. Şöyle bir işlemci alacağım.
Ben level 8'e biriktireceğim çünkü level 8'de güzel bir tane şey var zaten. Başka ne alıyoruz? Monitör.
Ben iki işlemci yapasım geldi.
Bir tane monitör gelişmiş 102'ye. Bir tane de monitör alalım.
Hadi bir tane ben de monitör alayım.
Bir tane de kulaklık alalım. Kulaklık.
Sepet ekle. Ben mousepad alacağım. 8 seviye gerekliymiş.
Kulaklık aldım.
Şu nasıl dayı? Şunu al.
Perşembe indirimleri yok mu hocam?
Şimdi. Bu arada ben buradan şey alacağım.
Of.
Yedeklemek için şundan alacağım kanka. Bizim şimdiki bilgisayara koymayacağım ben bunu.
Kanka bak ben bunları şu şey gözüme çarptı bak.
Bunu.
25 level'daki.
Ben bunları bu arada yeni bilgisayara ekleyeceğim. Bu bilgisayarda olmayacak.
Bu ne? RAM mi bunlar?
Galiba yok yok, CPU var ya yani işlemcinin üstüne duran.
Ha tamam. Bunlar neymiş lan? Ha tamam.
Fan soğutucu.
Soğutucu lazım bize yani o kadar.
Hayır hayır, şu fanlar onlar soğutucu galiba.
Başka ne var? Oha oyun. Oha bu ne?
Seviye 5'teki çok güzelmiş ha. Bu arada bu oyun çok güzel.
Dur.
Hem
Kanka şuradaki fanlar bak. Şurada bir tane.
soğutucu bunlar.
Ben bir tane soğutucu alayım abi.
Soğutucu bunlar da galiba.
Aldım.
Tam bilmiyorum ama.
Kredi kartından girdik.
Arkadaşlar o kadar da <laughs> Krem aldım ben şuradaki siyahtan aldım.
RAM var. RAM alalım. Ben de.
Şu ne? PSU. Şundan al.
Kanka 1904 liram kaldı. Bu ne PSU?
Ben bir fare alacağım.
Bu PSU ne ya?
Ya onu da al işte, o da bilgisayara takılıyor.
Kanka alamıyoruz ki, 10 seviye gerekiyor.
Ben
Birincisi bende var zaten.
ha, tamam ben aldım o zaman.
Ben şu var ya
Kanka
üçüncü fareyi aldım şuradan. Fare. Üçüncü olan fare var ya.
ben bütün hepsini aldım. Ben hepsini aldım valla.
Yani bütün her şeyi dizdik.
Bir sürü.
Bir tek işlemci falan almadık.
Aynen ben bak bende monitör var. Sonra bilgisayar kasası aldım. Klavye aldım.
Kanka bunlar nereden geliyor? Ne zaman gelecek?
Kulaklık. Şimdi geldi oğlum. Bilgisayar şeylerine tıkladığında bilgisayar yerleştirme yerine orada var hepsi.
Yo. Şu anlık kulaklık gelmiş, fare gelmiş, klavye, monitör daha gelmemiş. Heh, monitör de gelmiş.
Bana hepsi gelmiş.
Bana da. Şimdi gel kanka bunları yerleştirelim.
Ben bu arada yeni kasayı şey yapıyorum.
Nasıl evimize geri dönüyoruz?
Altta o mağaza yerinde şey var ya o.
Bulut.
Orada.
Bulut.
Ha,
Kaç dakika olmuş?
bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum vallahi.
Ya oğlum ben sana söylerim demiştim. Hesapla demiştim.
Ya oğlum video başlattığımız saat öyle bir anda başlattın ki bakmadım.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Belki video çöp olacak.
Videosu. Yani bence olacak da zaten.
Ya aga ben nasıl çıkacağım buradan anlayamadım ki.
Kanka bak bak.
Ben kaldım.
Hii.
Ne oldu?
Ha, video kapanma saati gelmiş bu arada. Ben hatırlıyorum azıcık da olsa saati.
Tamam. Bulut bari eve ışınlanayım. Nasıl ışınlanıyoruz ya? Aga ya.
La şuradan şuradan. Şurada var. Bak şuraya gidiyorsun. Donanım mağazası dediğinde arazinize dönün var bak. Bak bak yayını izle.
Tamam. İzliyorum.
Bak şu.
Yayın bir dakika.
Neresi hadi?
Bak şu.
Tamam. Aranıza dönün. Tamam. Bilgisayarları yerleştirelim.
Dur lan da yerleştirme, sonra video çöp olacak. Hadi bitirelim.
Tamam hadi. Hadi gel gel.
Arkadaşlar biz bu arada kayıt sonrasında onları yerleştireceğiz.
Evet. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.